Selam gençler. Bugün sizlerle farklı bir Euro Truck videosuyla karşınızdayım. Bugün Euro Truck'ta tam beş bin beygirlik tır kullanacağız. Ee, ve bunu da Mercedes olarak seçtim. Ee, umarım bu videoyu beğenirsiniz. Aşağıdan like atıp abone olmayı unutmayın.
This is the future.
Şurada. Şimdi gördüğünüz gibi karşı bende bir Mercedes var. Güzel, şu modifiye etmişim. Ee, içi de böyle. Şimdi bugün bunu beş bin beygire kadar çıkaracağız. Ee, bunu da mod ile yapacağız zaten. Şimdi ben bir trafiği kapacağım. R, şey G alt tire trafik trafik sıfır dedim. Şu an trafikler gitti. Şimdi şöyle ben hemen koltuk ayarımı da yapıyorum ki ibreyi siz daha rahat görün. Yani zaten çalıştırdığımda şunu açmış olacağım. Ki siz ibreyi yani görmeseniz bile oradan okuyabileceksiniz. Şimdi şu anda beş yüz beygir bir şey. Şimdi beş bin beygir yapmaya gidiyoruz. Stage bin yazını falan attıracağız. <laughs> Şöyle geldik gençler. İmdatı salalım. Arabayı kapatalım. Şimdi servise geldiğimizde zaten ne kadar hasar alsa bile e, damage modu yükledim. Yani araba hasar almıyor, merak etmeyin. Şimdi buraya geldiğimizde şöyle motor kısmına bakın beş bin beygir. Tık alıyorum. Kaç paraymış? elli bin liraymış. Çok iyi. E, yedi viteslisini alıyorum. Manuel kullanacağım. İçi tamam. Bunları da elleme zaten gerek. beş bin beygirlik tırımız var. Sesi bile değişti. Tamamdır. Soruyor lan. Bakın. Çok hızlanıyor. Şurada bir basalım. Ya da burada basmayalım, durun. Diğer yola çıkalım. Oh! Yanlıyor lan, çok iyi durdu. Kaçıncı vites bu? Üçüncü vites. Üçüncü viteste yanlıyor. Oh. Dur. İleride evet. Oy! Allah Allah. Ya takla atma. Bakın patinaj kalk atarak kalkıyor.
Oy. Üçüncü viteste yavaş yavaş gideceğim. İleride öküz gibi basacağız ve ee, araç iki yüz elliyi görüyor gençler. Daha da yol olsa iki yüz altmış iki yüz yetmişi görür. beş bin beygir ama oyunun şeyini açmamız lazım. Yazılım şeyini. iki yüz elliye sabit, daha fazla çıkamıyoruz. Tamamdır. Şuraya koyduk arabayı. Şimdi şurası yeşil yandı mı başlıyor. Başladı yanlamaya zaten. Çok zor kontrol etmesi. Abi çok sarıyor Allah. Aga çok sarıyor ama çok iyi gidiyor. Son vitesteyim. Bakın iki yüz ellide tıkanıyor ama daha geliyor ama iki yüz elliden daha yukarı çıkmıyor gençler. Daha da gider ama. Daha da gidiyor yani. Olmasa bu daha da gider. iki yüz elli sabit gidiyor işte. iki yüz elliyi görebiliyoruz en fazla. Çok güzel yanlıyor. Hop, ben burada frene basayım.
This is the future.
Şurada.
Evolution.
Ne oluyor lan öyle? <laughs>
This is the future.
Oha. <laughs>
Evolution.
Şöyle benzinimize bakalım. İyi benzin, tamam. Sabit iki yüz elli ile gidiyor zaten. Takla atmadığı sürece hiçbir sorunu yok. Tamam. Vay be. Gidiyor be. Evet gençler. Umarım videoyu beğenip eğlenmişsinizdir. Aşağıdan like atıp abone olmayı unutmayın. Takipte kalın. Bay bay. Şimdi herkesin merak ettiğini yapayım da öyle kapatacağım. Bu hızla el freni çekeceğim. Oo ne? Arkadaşlar oyun G G.